Şimdi aslında çok ince yerlere dokundunuz. Kolektif yastan bahsediyorsunuz. Yani büyük kitlesel kayıplar toplu yas tutmayı gerektiren, tekil tutamayız onların yasını. Tekil yası vardır, bireysel yası vardır ama büyük bir kitlesel kayıplar kolektif yas gerektirir, toplu yası gerektiren kayıplardır ve birlikte yaşamamız gerekir. Fakat öyle bir şeye değindiniz ki bunu yapabilmek için demokrasi kültürüne de ihtiyacımız var. Yani yas bir hak. Alper Bey abartmayalım dedi ama ben yasın çok abartılması gerektiğine inananlardan. Yası abartmamız gerekiyor.
Yok, yası abartmayalım demedim. Yası yaşamak, o kadar çok yas diyoruz ki sizden bahsetmiyorum. Yani yas yaşanır zaten.
Öznel bir şey anlatmıyorum ben de.
Yas yaşanır zaten. Bunu bu kadar abartılı konuşmaya gerek yok diyorum.
Burada şöyle bir şey var. Yas bir hak savunuculuğu gerektiren bir alan ve aynı zamanda bir sosyal adalet meselesi. Biz bunun tekil yaşanmasını istediğimizde bireye şunu söylüyoruz. Sen bu acında yalnızsın. Başına gelen şey de beni ilgilendirmiyor.
Evet, evet, evet. Yalnız, evet. Evet, korkunç şey.
Sana eşlik etme ihtimalim söz konusu değil. Şimdi abartalım derken yani öznel olmadığını, toplumu ilgilendirdiğini söylemek açısından vurgulamak istedim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Az önce Murat Bey'den sonra ben bundan bahsedelim mi dedim. Bence çok açıklayıcı yaşadığımız şey açısından. Rebecca Solnit Amerikalı bir feminist yazar, gazeteci aynı zamanda. 2010 yılında bir kitap yazıyor. Cehennemde İnşa Edilen Cennet diye. 1906 San Francisco depreminden Mexico City depremine, işte 11 Eylül New York'taki 11 Eylül saldırılarına kadar farklı felaketlerde o toplumlarda neler olmuş onları açıklayan bir kitap bu. Ben çok etkilendim ve çok örtüşen tarafları var. İzin verirseniz paylaşmak istiyorum. Şimdi bu felaketler yaşandığında oralarda insanlar bütün ayrımları, etnisite, din, sınıf gibi kalıpları da bir kenara bırakarak kardeşlerim dediğimiz, yani bizim de birbirimizi korumak için hemen yardıma koştuk. Kardeşlerinin yaşamlarını korumaya koşuyorlar. Bu bir felaketin neden olduğu ölüm, korku ve kaosun içinde umut yaratır diyor Rebecca Solnit. Bizim için de öyle oldu değil mi? Biz hepimiz bir anda bölgeye yardım etmek için çaba sarf etmeye başladık. Ancak şöyle bir şey de konuşmaya başladık. Bilmiyorum onu ne kadar konuşuyoruz, gerçi tartışmalı o ama insanın kırılganlığına tanıklık ediyoruz ve bu kırılganlığın, bu yaşadığımız trajedide bir evin, barındığımız yerin dayanıklılığı kadar yaşayabileceğimizi görüyoruz. Evimiz dayanıklıysa yaşayabiliriz. İnsan kırılgan ama aynı zamanda bu süreç ahlakın kırılganlığını da bize gösterdi. Pek çok şeye tanıklık ettik. Onlara burada şimdi girmek istemiyorum. Ve bunları maddelendirmiş Solnit. Diyor ki kamu yardımlarını yapan kurumların paralize olduğuna tanıklık ediyoruz diyor. Bizde öyle olmadı mı? Bilmiyorum. Yani fazla o konuda bir şey söylemeyeyim, değil mi? Hani geçiştirerek konuştuğumuz bir şey bu. Etkili yardımlar yavaş sürdürüldü bütün bu felaketlerde diyor. Ve bence çok önemli bir şey var. Aynı şeyi şu anda biz yaşıyoruz. Mülk kaybı ile ilgili bir elit paniği var. Kiralar neden bu kadar yükseldi? Bu bir elit paniği. Ben buradan para kazanmalıyım. Dayanıklı bir konutum varsa buradan bir yarar elde etmeliyim. Ve hayatta kalanlara yönelik ırkçı korku, şiddet. İnsanlar göçün başlamasından kaygı duyuyorlar. Bunu dile getirmek istemiyorlar. Ve gönüllülük ile ilgili çarpıtmalar. Bunu da çok net bir biçimde yaşadık. Yani söylemeyeceğim, herkes biliyor. Felaketin medya temsiliyetinde de muazzam bir acizlik. Bunu farklı insanları tenzih ederek söylüyorum, kişiselleştirerek söylemiyorum. Ve bu medya temsiliyetindeki acizliğin yanı sıra çağın son derece gerisindeyiz. Mahremiyete asla saygı gösterilmiyor, etik davranılmıyor. Bu çok rahatsız ediyor bir izleyici olarak beni. Ben sadece alanımın gözüyle bakmıyorum. Dolayısıyla bütün bunlar bir anda bir paket halinde ortaya çıktığında dikkatleri hayatta kalanların kurtulmalarından uzaklaştırıyor. Onlara yardım götürülmesinden uzaklaştırılıyor. Enkazın kaldırılmasından uzaklaştırıyor. Tahliye edilenlere odaklanamıyorsunuz gibi. Şimdi burada cehennemin ortasındaki cennet şu. Onun altını bence kalın kalın çizelim. Ayrışma ve bölünmeler arasında bize aslında işbirliği yapabildiğimizi, her şeyi bir kenara bırakarak işbirliği yapabildiğimizi gösterdi. Bence bu çok kıymetli ama burada bir sıkıntımız var. Siyasetin bölücü bir doğası var. Bunu kabul edelim. Şimdi bunu konuşmadan bunu kapatalım derseniz eyvallah kapatayım Okan Bey.
Hayır hayır, sakın ha.
Ama siyasetin bölücü bir doğası var ve zarar görenlerin çekiştirildiği bir ortama tanıklık ediyoruz biz şimdi.
Devam.
Eğer zarar görenler Kimler onlar? Çıplak ayaklı çocukları görüyoruz. Ben sosyal medyada onları görmekten çok üzgünüm. Sadece acı duyuyorum. Yani üzgünlük yeterli değil bunu tanımlamak için. Ve evinden, yerinden, yurdundan olan insanlara bu çekiştirildikleri ortamda ne kadar destek olabiliriz? Bu önemli. Fakat bir şey daha önemli. Ben burada onu öne alıp söylemek istiyorum. Eğer biz bu işbirliğini fark etmişsek bu umudu aşılamak zorundayız. Hem kayıp yaşayan insanlara hem deprem beklentisi içinde geçen gün kim paylaştı bilmiyorum, İstanbul için depremini bekleyen şehir diyor. Dolayısıyla biz bu işbirliğini fark ettiysek yapılabilecek şeyler belli. STK ve devlet işbirliği olmadan ne o empati, merhamet sürdürülebilir ne de İnsanlar bunu hatırlar. Çünkü siz dediniz ya, Alper Bey şey dedi, acı yani işte bakıyor burada ve ilgilenmiyor aslında. Şöyle bir söz var bizim kültürümüzde. Başkasının acısına döktüğümüz gözyaşı çok çabuk kurur. Amerikalılar da şey diyorlar, niye kullanıyorlar bilmiyorum ama nezaketin sütü çabuk kurur. Biz hemen unuturuz yardım etmeyi, yardıma koşmayı çabuk unuturuz. Fakat öyle bir şey yaşıyoruz ki bu çabukça unutabileceğimiz bir şey değil. Eğer buradan bir işbirliği çıkmışsa, eğer buradan bir insanların yaşamına dokunacak bir beraberlik çıkmışsa ben burada umut olduğunu düşünüyorum. Yine söylemek istiyorum. Ha, bana diyebilirsiniz ki romantik bakıyorsun, hayalperest diyebilirsiniz. Ama ben bu kayıp bir değişim yaşatmalı bu ülkeye.